Bugün pazartesi sabah erkenden. Çok teşekkür ediyorum Zeliha Şahin hanımefendi. Al Yaşar'cığım. Yaşar al sen buradan ye. Yaşar. Yaşar senin boyun kısa kalıyor. Sen buradan ye. Al. Pamuk kızımız ve Yaşar evladımız burada. Zeliha Şahin hanımefendiye çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Pazartesi sabah 9 erkenden geldim. Yaşar'ın durumuna bakayım dedim. İyi. Aşılar tutmuş görünüyor. Herhangi bir hastalığı yok, belirtisi yok. Gözlerinde akıntı yok, burnunda akıntı yok. İştahı da oldukça iyi. Çok teşekkür ediyorum. Bugün artık yavru köpek mamasıyla karışık verdim konserveyi. Zeliha Hanım'ın vermiş olduğu mamayla da karıştırdım. Tüyleri falan görüntüsü çok iyi. Yumuşacık tüyleri var. Çok teşekkür ediyorum Zeliha hanımefendi. Zeliha Şahin hanımefendi. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorum yazan, değerlendirmede bulunan arkadaşların elleri dert görmesin. Mama gönderenlere, konserve gönderenlere, iyi niyetlerini gönderenlere de çok çok teşekkür ederim. Buradaki arkadaşlar yaşıyorlarsa sayenizde yaşıyorlar. Tek kelimeyle Allah razı olsun. Çünkü bu tepelerde yemek ve su bulabilecekleri hiçbir şey yok. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım güzelce. Ben buradayım. Doyurun. Pamuk kızımız burada. Bugün pazartesi sabah. Yaşar Bey'imiz burada. Fakat içeri bir tane daha arkadaş gelmiş, girmiş. Bakayım. Evet. Üşümüş. İçeride titriyor. Ona da verdim konserveden. Yani içeri gelmiş, girmiş içeride. Pamuk kız kadar bu da. Büyük bir ihtimalle Pamuk'un kardeşlerinden. Ona da konserve verdim. Yiyordu. Ah canım benim, üşümüş. İçeride öyle duruyor. Çok teşekkür ediyorum Zeliha Şahin hanımefendi. Gel kızım sen de ye. Gel, gel, gel kızım sen de ye. Ne yapsın, çok soğuk bir hava. Ya Pamuk'un kardeşlerinden ya da etraftan gelmiş. Yaşar'ın kulübesine girmiş, içeride duruyor. Şöyle bir kez daha bakayım da. Evet, bu da yavru. Yaşar kadar bir şey. Hadi afiyet olsun bakalım.
Bugün pazartesi sabah erkenden. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Böyle bir tane de misafirimiz var. Misafirimiz geliyor. Tek sen gruptan ayrıldın mı? Gel bak. Hadi sen de gel. Zeliha Şahin hanımefendiye çok teşekkür ederim. Onun gönderdiği mama ve konservelerle besliyoruz bugün. Bugün pazartesi sabah erkenden Yaşar kardeşimize ilaçlarını verdim. Barış abim de ilaç göndermişti, Minex. Ayrıca Can arkadaşım da multivitamin göndermişti. Onları veriyorum her gün birer tane Yaşar arkadaşımıza. Beyaz pamuğa da iç dış parazit verdim. Yaklaşıyor artık. Kıymanın içine koydum, güzelce yedi. İyi oldu o da. Beyaz pamuğun yaklaşması iyi. Pamuk kızın. Çünkü onu böyle hani iğneyle bayıltıp kısırlaştırabiliriz. Çünkü o da oldukça iyi besleniyor. Artık eskisi gibi değil. Kemikleri sayılmıyor. Durumu da oldukça iyi. Görüntüsü, güzelliği de değişti. Tüyleri falan çok güzel oldu. Çünkü hep burada bekliyor. Afiyet olsun bakalım. Afiyet olsun Yaşar kardeş. Afiyet bal şeker olsun. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz Zeliha hanımefendiye. Yiyin bakalım. Doyurun karnınızı güzelce. Artık yavaş yavaş kuru mamaya, yavru köpek mamasına geçeceğiz. Mama sizler için uzun vadede ana besin kaynağınız ve daha sağlıklı olacak. Evet, kıtır kıtır ye öyle Yaşar'cığım. Oldu mu? Bugün pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Zeliha Şahin hanımefendiye bizlere 2 paket mama göndermişti. Bir paketini şimdi burada kullanıyorum. Sabah da kullandım bir miktarını. Bir paket de öbür tarafa. Salkım, Saçak, Kocabaş o tarafa. Yarısını da diğer yere vereceğim. Güçlünün olduğu yere. Toplam 4 yerde. Burada daha fazla arkadaşımız var. O yüzden buraya bir paket ayırdım. Konservelerden de buraya ayırdım. Çoğunluğunu buradaki arkadaşlara vereceğim. Çok teşekkür ediyorum Zeliha hanımefendiye. Gelin arkadaşım, bırak. Bırak onu. Bırak. Cam göz, bırak onu. Allah'ım anlamadım ya. Yani bunların bu davranışlarına bir türlü, yani miras paylaşamayan çocuklar gibi. Bak her yere koydum. Gördüğünüz gibi. Bak şurada var. Şimdi bunu bırakıp gittiler. Gördün mü? Gördünüz mü? Gitti oraya cam göz. Tamam cam göz kızım. Gel. Gel sen kızım. Gel. Uyma ona. Gerçekten. Al sen bunu burada ye. Boş ver. Sen bak oradan kalktı. Hayır ne var cam göz kızım? O Adana kebap mı? Ha? O döner mi? Niye böyle yapıyorsun? Allah'ın beyazı da illa böyle buranın muhtarı gibi ya. Sen buranın lideri değilsin ayrıca. Bak lider şuradaki beyefendi. Lider biri varsa o da kömür. Gerçek beyefendi. Onun yanındaki bizim kırmızı olan. Oymak başı bu. Sana bir şey diyor mu? E oymak başı bir şey desene. Yani kalkmış her tarafa eşkıyalık yapıyor ya. Bak kızıyorum ama bak. Bak sizin yüzünden anne de kaçıyor. Ne demek? Hı. Lütfen. Çok rica ediyorum. Yaptığın doğru değil. Hepiniz aynı mama yiyorsunuz. Sanki onlarınki bal kaymakmış gibi onlarınkine saldırıyorsun. Gidip gidip. Tamam. Hava sen de çekil. Ona yaverlik yapma. Bak Zeytin nasıl sakin sakin yiyor. Oo, burada en güzel yiyen paşamız. Paşamız artık kuru mamaya da alışıyor. Değil mi paşamız? Şöyle bir 10-15 gün geçseydi bir ay ilacın etkisi de şey olurdu artık, güçlenirdi vücut iyice. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bugün pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Zeliha Şahin hanımefendiye. Bizlere hediye etmiş olduğu 2 paket mama ve konserveler. Bugün 4 yere böyle dağıtacağım. Bütün arkadaşlar bol bol yesin.
Şimdi güneş olduğu sürece yumuşak oluyor hava. İyi oluyor. Ama güneş gidince hemen orman buz kesiyor. Pamuk kızım ye. Afiyet olsun. Kaçma sen. Tamam mı? Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım sen. Yiyin mamayla artık yetişkin mamasına alışın. Tamam. Yavru mamalar ve konserveler çok pahalı. Ama Yaşar Paşa'mıza veririz değil mi Yaşar? Ay canım, annesi mi geldi yanına? Tamam, anneyle birlikte yiyin siz. Hadi annenizle birlikte yiyin. Kaçmasa anneye hemen direkt konserve verim de. Anneyle birlikte yiyin hadi siz. Yani burada Kömür Bey var. Ne kadar sessiz, sakin, tam bir beyefendi yani İstanbul beyefendisi. O oymak başımız da öyle, kırmızı olan. Yani grup lideri o da öyle. Afiyet bal şeker olsun. Teşekkür edersiniz Zeliha ablanıza, tamam mı? Ama burada bir tane cam göz kızımız var. Her şeye karışıyor ya. Sürekli gır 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 vır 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 vır. Hayır, konuştum da kaç kez. Anlattım da sınıfın arkasındaki yaramaz çocuklar gibi. Ne yapalım? Abim, ablam ne yiyorsun sen? Sanki onlar bal kaymak gibi sürekli onları hırlıyorsun. Bak arkada senden daha büyük maske var. Ne kadar beyefendi, hiç ses bile çıkartmıyor. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Şimdi konservelerinizi de vereyim ben sizin. Tamam mı? Güzel güzel. Ama bak bu tarafa gelin. 10-100 milyon kuş kardeşler de mamalarınızı götürüyorlar. Ne yapalım? Aç onlar ama yapacak bir şey yok. Zeytin yedin mi kızım? Afiyet olsun. Arkadaşlar bu tel örgülerden öbür tarafa geçmeyin. Çok rica ediyorum bakın. Hani sizler için sağlıklı değil o. Burada ormanın içinde kalın. Tamam mı arkadaşlar? Çok rica ediyorum. Sakın öbür taraflara geçmeyin. İnsanlara yaklaşmayın. Yemeğimizi yedik, oyun zamanı. Kaynaşıyoruz, oyunumuzu oynuyoruz.
Pamuk Kız ve Yaşar Bey. Ben bunu böyle yüklüyorum. YouTube hemen uyarı gönderiyor. Köpek dövüşü diye bunlara. Tekrar tekrar inceleme istiyorum bir de YouTube'dan. Hadi oynayın bakayım arkadaşlar.